Hem İngilizce çalıştım hem de diyet yaptığım bir güne hoş geldiniz dostlar.
Üniversite
Üniversitemin açılmasıyla beraber İngilizce çalışmayı birazcık erteleyecektim en azından <laughs> yaza kadar. Ama artık yeni yıl hedeflerime İngilizce öğrenmeyi yazmak bana çok büyük bir saygısızlık olacak.
kadar.
Hem de ortak zorunlu yabancı dil dersi alacakken.
Hem iş
İşin aslı bu, gelelim günümüze. Erken kalktım, biraz oyalandım, biraz ev işlerimi hallettim, diyetisyenimle de görüşmemi yaptım.
bugün
Burada da ara öğünümü hazırlıyorum. Karabuğday patlağını ama normalde bir tane yemem gerekiyor. Çok aç olduğum için iki tane yapıyorum burada. Sonra hemen masama İngilizce çalışmaya başlamak için geçiyorum.
burada diyorum.
Benim için en güzel şey reading yapmak. O yüzden en başta reading yapıyorum.
İngilizce
İngilizce'de en çok korktuğum şey bir kelimeyi gerçekten okuyamamak. O sırada ara öğünümü bitiriyorum ve tekrardan dönüyorum. Size daha önce anlıyorum ama konuşamıyorum diyenlerin kitabından bahsetmiştim.
diyorum.
Ben hala bu kitaptan yeni kalıplar ve yeni cümle teknikleri öğrenerek bunları yazmaya başlıyorum.
İlerliyorum.
Çünkü benim için gerçekten ders çalışmak, yabancı dili öğrenmek, yani tablet bilgisayardan yapılacak iş bence çok değil.
Değil.
Yaklaşık bir yarım saat kırk dakikada bunlarla ilgileniyorum. Sonrasından genel bir tekrarımı yapıyorum.
Yapıyorum.
Totalde iki saat İngilizce çalıştıktan sonra devam edeceğimi düşünerekten hem saçlarımı yapıyorum hem de market alışverişimi yapıp geliyorum.
Diyorum.
Yine iki iki buçuk sayfalık bir not çıkarıyorum ve bu sefer tabletten çalışmalarıma devam ediyorum. Bugün semizotlu yoğurtlu makarna yapacağım.
Diyorum.
Makarnanın suyunu da koyduktan sonra İngilizce çalışmalarıma makarna olana kadar devam edeceğim.
Diyeceğim.
Videolardan İngilizceyi çok az çalıştığımı biliyorsunuzdur. Çünkü sosyal medyaya çok fazla girdiğim için bazen gerçekten unutuyorum. Ben de bir tane ama benim için çok etkili olacak bir İngilizce sayfası takip etmeye karar verdim.
Diyorum. Verdim.
Sadece on beş saniye video izleyerek bile kalıp öğrendiğim E T C Dil Akademi'yi takip etmeye karar verdim. Size de kesinlikle öneriyorum.
Verdim.
Bir diğer önerim de ücretsiz bir şekilde kullanabileceğimiz bir uygulama. Ya daha doğrusu internet sitesi. Siz bunu ekleyebiliyorsunuz ama galiba bu App Store'da da var. Evet, App Store'da da var. Burada ne yazsam ne yazsam diye düşünüyorum.
Varmış.
Diyelim ki sallamasyon bir İngilizce cümlesi yazdım. Bakın buradaki bütün hatalarınızı size gösteriyor.
Nız.
Size bu iki efsane öneriyi verdikten sonra da birazcık video izlemeye başlıyorum. Çünkü işin hem en keyifli kısmı orada hem de gerçekten normal bir vlogu izlediğim için kendimi daha iyi hissediyorum.
Da
Sanki İngilizce çalışmak değil de İngilizceyi bu şekilde öğrenmiş oluyorum gibi. Makarna pişince yavaştan semizotumu, salatalığımı, her şeyimi ayarlıyorum.
oluyor.
O sırada da videolar açık. Bu sefer çevirilerine bakmadan dinlemek biraz daha zordu ama biraz daha öğreticiydi bence.
Açık kalıyor.
Tadı gerçekten çok güzel oldu. Artık burada resmi olarak İngilizce sayfası kapanıyor ama ben yemek yerken de yine İngilizce olacak ama Türkçe altyazılı olacak şekilde dizimi izliyorum. Ve bu şekilde günü de sonlandırıyorum.
Diyorum.
Hoşça kalın.